Ben bir parantez açtım hayatıma. İçine ne yazdığımı hiç sormayın. Yazdıklarım benim, yaptıklarım sizindir. Ben bir ünlem koydum hayatıma, neresine diye sormayın. Şaştıklarım benim, kabul ettiklerim sizindir. Ben bir virgül koydum hayatıma, durduğum yer benim, gittiğim yer sizindir. Ben bir tırnak koydum hayatıma, içindeki benim, dışındaki sizindir. Ben bir nokta koysam hayatıma, ölüm benim, hayat, hayat sizindir. Birbirinden nefret eden hayatlarım var benim. Beynimin ez dediğini bağrına basan, aklımın görme dediğini hafızama kazıyan hayatlarım. Sizin de vardır belki. Siz de birkaç kişiyi yaşarsınız tek bedende. Ne zamanlar olmuştur ki elimi kaldırmak için üç kişiyle beynimde kavga ettiğim. Dingin bir sabaha uyanmak için tek kişi olmak lazım belki de, evet, belki de bir beyinde. Aynı anda hem kazanan hem kaybeden hem de umursamayan biri olmak ne demektir belki siz de bilirsiniz. Kutbu keşfeden kaşifin mutluluğuyla portakalı hiç tanımayan, hiç tatmayan ama elinde bir kasa portakal olan bir vahşinin umursamazlığı aynı bedende birleşirse ne olur bilirsiniz belki de. Canı okumak isteyen birinin elindeki kitabı yırtan biriyle aynı bedende yaşamasının ne demek olduğunu, evet, ne demek olduğunu da en iyi ben bilirim bana göre. Çok yaşadığım hayatlarım var benim, birden fazla ve belki de hiç yaşamadığım onlarca. Hırslarım beni tüketirken hayatta kalma azmim yeniliyor. Her gün akşam ölmek ve her sabah birkaç kez yeniden doğmak ne kadar zor belki bilirsiniz.
Bir delinin en deli düşleriyle bir ermişin sabrının bir arada yaratacağı sancıyı da bilirsiniz belki. Bilirsiniz eminim. Umarım bir ihtimal bilirsiniz. Eğer bilemezseniz özür dilerim. Bu anlattığım siz, evet siz değilsiniz.